Afiyet olsun. Evet efendim, bir lokma programında yine beraberiz. Neredeyiz? Akören kasabasındayız. Merhum Nihat Emer Beyefendi adına hayratımız başlamıştır. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Buyurun efendim, hayratımız başlamıştır. İkramlarımız başlamıştır. Alabilirsiniz efendim, buyurun. Evet Mutlu, yer değiştir. Evet efendim, merhum Nihat Emer Beyefendi adına hayratımız başlamıştır. Afiyet olsun. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Afiyet olsun efendim, buyurun. Evet efendim, merhum Nihat Emer Beyefendi adına hayratımız başlamıştır. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. İkramlarımız tüm hızıyla devam ediyor efendim, buyurun. Hayır, sen şu tarafa gel, ışıktan, güneşten. Evet efendim, merhum Nihat Emer Beyefendi adına hayratımız başlamıştır. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Allah şimdiden kabul etsin efendim. Hayır sahibinin hayrını şimdiden kabul etsin Cenab-ı Allah. Evet efendim. Hayratımız devam ediyor. Merhum Nihat Emer Beyefendi adına hayratımız devam ediyor. Afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz efendim. Afiyet şeker olsun efendim. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Afiyet olsun, afiyet olsun. Hayratımız tüm hızıyla devam ediyor efendim. Buyurun. Sinan Paşa, Akören kasabasında merhum Nihat Emer Beyefendi adına hayratımız devam ediyor. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım.
Kolay gelsin canım benim.
Sağ ol abi. Tınaztepe'de de var program.
Bu da burada
Nasip buraymış, tam iyi denk gelmiş abi. Eyvallah, eyvallah. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hayırınıza sağlık efendim. Buyurun. Hayır sahibine, tüm geçmişlerimize, şehitlerimize Fatiha okuyalım. Evet efendim, hayratımız devam ediyor. Buyurun.